Günaydın. Bugün karne günü. Fısıldıyorum çünkü herkes uyuyor. Bugün benimlesiniz. Ay çıktım ben. Söylemeyi unuttum. Bugünkü vlogumuzun konusu karne günü. Ve bu da benim karne kombinim. Bugün takdir alacağım abla. Abla ben takdir alıyorum. Sadece selam. Merhaba. İnince konuşuyoruz. Çok kalabalık. Sus. Soğuk. Neden vloguma merhaba demek? Abi ben insan başka türlü de. Dilenci bardak artık.
Kanka param var bu arada.
<laughs> Kanka dur dur. Var mı?
Minibüs param çıktı.
Takdir alamayanlar konuşmasın.
Benim canım sigara çekti ya.
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Kanka niye geriye kaçıyorsun ya?
İstemiyorum çünkü. Abi burada kimse yok ama ben çok şey gördüm. Vlog çekeceğim ben Şevval'imle. En sevdiğim arkadaşım karne günü biliyor.
Ya takdir alıyorum.
Takdir alıyoruz. Takdir alıyoruz evet.
Tebrik ederim.
O da takdir alıyor.
İngilizce
Bu üçlü takdir alıyor.
Bu aralar çok düz oldu.
Çok güzel. Sakın kestirme. Dün yanıt vermeye üşendim birazcık ama kestirme yani.
Başka komi yapmayı.
Ben de telefon.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aysima sadece saçı var. Çabuk Aysima ne aldın bize tanıt. Tanıt.
Bir tane takdir Bir tane onur belgesi aldım.
Böyle bir şey. Aysima sizin hakkınızı da yedi kanka.
Ya siktir lan.
Hepsini aldı. Şevval göster. Wow.
Arkadaşlar biz okuldan atıldık.
Hadi tam.
Kopyadan bir 10 defa falan yakalandık.
Tamam ya yeter. İnanılmaz.
Ama beş, ama boş. Pat. Düşman çatlatırlar. Çat, çat. Düşman patlatırlar. Pat, pat. Abi.
Tamam sizsiniz ya.
Öf, kıskanma ya. Siktir nam yanmış bir de şey diyor ya. Gel aşkım. Ne oldu size? Alın teri, alın teri. Ben sizin gibi kopyadan yakalanmadım. Ya.
Yakalanmadığın için takdir aldın.
Kanka sadece İngilizce'de kopya çektim lütfen.
İstemesek yakalanmazdık. Biz İngilizce'de kopya çekmeme rağmen benim sözlüğüme 50-50 verdi. Orospu karı. Ben 200 senin ağzına sıçacağım.
Oh. Esma Onur Belgen neredeymiş?
Bir dakika.
Fotoğraf çek.
Ben mesela olabilirdim.
Karne. Vlog değil mi bu?
Evet, vlog.
Merhaba vlog.
<laughs> Göster bakayım. Onu...
Ay, Aysma onur belgesini aldım.
Ya onu bana ver.
Halbuki böyle tutmuştum, yetişemedi ama.
Aysma onu bana ver. Aysma Onur belgesi aldı.
Aysma.
Ben oyuncu gibi takılıyorum ha kamerayı.
Çekmeyin abi.
Çekmeyin ne olur. Ben bilmem bu arabayı. Çekmeyin.
Wow. <laughs> Wow. Kanka peki Ali Hoca'yı atabilir miyiz? Hatırlıyor musun? Dün gece bunu hatırladım.
Diyeceğim ki hocam sizin ben amına. Hocam siz bir orospusunuz.
Sizin bana yaptığınızı. <laughs> Vlogumuza olay anlatacak.
Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de dönem tamam mı? Takdir almışım.
Evet ve sınıfta çok az takdir alan var.
Aynen sınıfta kimse asla ders dinlemiyor, etmiyor. Sonra karne günü isimleri okuyor tek tek. Beni yandan çekme aynen.
Yandan çekmemek için şu an bunu yapıyorum.
Ondan sonra isimleri okuyor tek tek. İsimleri okuyordu. Son bir tane onur belgesi kalmış ama çok eminim bana vereceğine.
Ve biz de eminiz yani bütün sınıfça.
Aşırı eminim. Herkes Aysima Aysima diye tezahürat yapıyor. Sonra hoca bana baktı. Böyle yaptı. Sonra tam ayağa kalktım. Elimi uzattım. Sana değil otur yerine dedi.
Abi çok kırıcıydı. Kimeydi peki?
O kadar kötüydü ki.
Şu an unuttum onu ama.
Kanka adaya verdi.
Ay!
Oğlum adaya verdi. Burada normal bir şekilde verse hiçbir şey olmazdı. Böyle şey yaptı. Gülümsedi Aysma'ya böyle.
Evet yani.
Evet dedi. Kafasını salladı. Çocuğu. Neyse. O günden sonra hiçbir zaman onur belgesini kaçırmadım. Tabii geçen sene Mustafa Hoca yüzünden bir kere kaçırdım ama.
Sivaslı diye Azize vermişti.
Orospu çocuğuna inat hepsini. Teşekkürler, burayı biplersin tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Vlog. Kafeye geldik. Çekilelim.
Ne kadar güzel
Abi saçıma bak.
Lan.
Sen bugün niye bana bu kadar iltifat ediyorsun? Tamam mı? Kurabiye istiyorum.
Ben de tuzlu istiyorum. Dilan neyi ister?
Dilan'a da tuzlu alacak.
Sen taşıyacaksın tabii.
Ne diyor? Konuştu.
Ben dedim ki veremiyor dediler. Bu dedik kahverengi üstündeki daha güzel dedi. Ben dedim ki bunlar dedim Z kuşağı gördüğüme daha çok değer veriyorum dedim. O dedi kaç yaş var ki aranızda dedi. Ben dedim ki 2 yaş var dedim. 2 yaş küçük bunlar dedim. Bunlar 8'di ben de 6'dı. O da, onlar da dedi ki o dedi 96 olan 6 mı dedi 2000 olan.
Rezil olduk.
Siz öleceksiniz. Ben siz hastanede yatarken ben osuracağım.
Alerji kanka.
O ne güzel açılan.
Biz bugün Melis'le çok güzeliz.
Ben sanırım Hristiyan. 27 yaş.
Benim artım daha güzel dedim. Sonra dedi ki onunkinin tadı daha güzel oldu ama dedi. Sonra ben de dedim ki ben 20 yaşında değilim diye mi bu böyle?
Ay çok olsun.
Şeyin millet bizi eleştirirken biz.
Bizdi. Kızlar kocamla date'e çıktık. Kocam.
Şuradan bir çıktık. Burada tamam sorun. Sorduk varmış.
Melis işe gidiyor. Bay bay. Aysima erkekler tuvaletinde fotoğraf çekilirken kapıya birisi geldi. Kapıyı tık <laughs> Ay, açmaya falan çalışıyoruz. Tık tıklıyor. Biz susuyoruz sadece ve fotoğraf çekildik. Sonra kaçtık. Keşke kaçış <laughs> çekseydim keşke.
Direkt karşıya geçtik ve tuvaletin içine girdik yani.
İnanılmaz. Şarjım 6 arkadaşlar. Vlog devam edemeyebilirim.
Kanka bu kokuyor.
Pro yaktı. Çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar kadroya biri dahil oldu. Biri.
Ben takım.
Bizden gizli manitasıyla buluşmuş. Bir günlük manitasıyla buluştu.
Benim işim var.
Biz.
Canı sağ olsun kanka. Kafa attı bana amına.
<laughs>
Tırnak geçirdim kanka. Kafa Kanka ağlama, geçecek.
Bunu fark etme. Geçti.
Şarjım hala yok ama mesela.
Orada mı?
Selam. Burak kombin yapacağız ama hiçbir şey yok burada. Burak ve kombine. Burak kombinin ne kadar? Kombinini bize tanıt.
Altın Zara. 7000 lira.
Wow. Kanka Zara 7000 lira.
Üstünü yeni Amerika'dan getirsin. 50 milyar dolar.
Gerçekten boyu uzadı kanka. İyi oldun iyi.
Yakışıklı olmak da.
Sen buradan bir date'e çıkarsın bence. Takdirim bana şu an dondurma geldi abi. <laughs> Abi teşekkürler. Ben takdir aldığımı söyleyince Burger'daki abi bana dondurma ısmarladı. O yüzden dondurmamı yiyorum. Bu ikisi de otistik otistik hareketler yapıyor. Biz
Götü böyle duruyor.
Rezillik kanka.
Dedim çocuk altına sıçtı. Sabahtan beri komedi şey oldu. Bak hala gülüyor.
Yemek yiyemiyor amına.
Asma overthink.
Çekmiyor.
Şimdi en son siz asansörde kaldınız galiba. Çünkü benim şarjım bitti. Bütün konuştum. Ama ben sıkıldım mesela. Sürekli videoları 10 dakikaya kısaltmaktan. Çünkü ben böyle boş boş konuşmak istiyorum abi. Yani anladın mı? Ben böyle konuşmak istiyorum. Ben YouTube kanalı açıyorum. Bay bay, bu kadardı kanka. Belki bu vlog bir tık sıkıcı olabilir. Çünkü geçen sefer okula falan girmiştik yani diğer vlogumda. Okuldaydık yani. Ve ben sürekli video çekmiştim. Okulda sürekli bir şeyler yapıyorduk. Bu sefer dışarıda kafede dümdüz oturup fotoğraf çekildik. Böyle sohbet ettik falan. Bir de şey, Burak kombin yaptık. Bence gayet okey oldu bu arada. Burak, o kombinleri al lütfen.